Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ahşap burslu bir çanta yapacağız. Ahşap burslu çantamızı rafya bir ipten yapacağız. Şimdi kullandığımız malzemeler: bir adet 200 gram rafya ipim var. Yetmezse takviye yapacağım ama büyük ihtimalle yetecektir. Bir adet ahşap bursum var bu şekilde açılıp kapanabilen, mıknatıslı ve ekstradan çanta sapları takabileceğim bir kısmı var bu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Bir adet de çantamız için zincirimiz var. Şöyle göstereyim. Gayet ağır ve güzel bir zincirim var. Şimdi arkadaşlar ilk olaraktan işe bir taban oluşturmayla başlayacağız. Tabanımızı oluşturmadan önce kullandığım tığ numarası 4,5 numara. Şimdi bu tarz kalın bir rafyada bir tık büyük numaralı bir tığ kullanabilirsiniz. Ben 4,5 numara bana iyi geldiği için 4,5 numarayı kullanacağım. Bu ahşabımızın ölçüsü, iç ölçüsü arkadaşlar 16 santim. Şu kısmın ölçüsü. Bu kısmı da aynı şekilde 16 santimlik bir ölçümüz mevcut. Şimdi iki tarz yapabilirsiniz arkadaşlar bu çantanın tabanlarını. Normalde bir kare taban oluşturup direktmen bu bursumuzun ölçüsünde bir kare taban, yani ortadan başlayıp sağdan, soldan, tekrardan soldan, tekrardan sağdan olmak üzere bir kare taban oluşturabilirsiniz burada. Ya da uzunca bir taban yapabilirsiniz. Ben bu sefer uzunca bir taban öreceğim. Yaklaşık olarak yani şu tığımın şöyle şurası kadar bir taban oluşturup daha sonra üstüne spiral bir şekilde dönerekten öreceğim. Yaklaşık olarak arkadaşlar <clears throat> buraya şimdi 14-15 adet yakın zincir çekeceğim kağıt ipim ile. Şimdi sizlerle birlikte başlayalım zincir çekmeye. Hemen ipimi şöyle ayarlayayım. Hemen zincirimi çekiyorum. Şöyle zincir çekmeyle işe başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 fazla gelecek arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman Evet. 15 tane çekelim. 15 tane çektim arkadaşlar buraya zincirimi. Şimdi son çektiğim 15. zincirimi bırakıp tığımın üstüne dolamadan hemen şöyle içten batıyorum arkadaşlar. Sonra tekrardan diğer zincirimin içerisine buraya da batıyorum. Sonra bir diğerine, sonra bir sonrakine. Bunu sıra sonuna kadar tekrar ediyorum arkadaşlar. 14 tane sık iğnemiz olması gerekiyor bu kısımda. Bakın. Bunu sıra sonuna kadar arkadaşlar tekrar edeceğiz. Şimdi ilk sıra olduğu için hızlanamıyorum. <laughs> Hemen bu da 14. Evet. Hemen şöyle elinizle düzeltin arkadaşlar ördükten sonra. El ütüsü önemli arkadaşlar. Hemen bir zincir çekiyorum ve ters dönüyorum. Hemen ilk gelen sık iğneme değil bir sonrasına batıyorum. Daha sonra yanındakine, gördüğüm bütün başakların üstüne birer tane sık iğne olacak şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Bunu da sıra sonuna kadar yapıyorum. Hemen burayı da şöyle sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum yine. Hemen burayı da düzeltiyorum.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bu bursumuzun içerisine dolacak kadar arkadaşlar yaklaşık olarak yani şöyle 16 santim olana dek bu tabanımızı ben örüp geliyorum. Daha sonra bir üst sıramıza nasıl geçeceğiz sizlere çantamızın oluşumunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Şimdi ördüm arkadaşlar taban kısmımızı. Şöyle hafiften büyük yaptım. Çünkü büyük yapma sebebim hafif böyle şimdi kapattığımız zaman bu kenarlarda bir bombe oluşacak. Çok azıcık, hani çok değil ama böyle şu anda mesela kaç santimdi? 17 santimdi. 2 sıra fazla yaptım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ölçüsünü de vereyim isterseniz. Şöyle hemen bursumu çekeyim bir köşeye. Hemen arkadaşlar 19 santime 11 santimlik bir tabanımız oluştu. 19'a 11 santimlik bir taban oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bitirdik artık sık iğnelerimizi. Hemen bursumu da şöyle kapatayım, koyayım. Hemen arkadaşlar bu köşemize bir tane daha batıyorum aynı yere. Köşemizi çiftlemiş oldum. Hemen yanındaki şu boşluğuma bir tane batıyorum. Sonra bir diğer boşluğa bir tane, bir diğer boşluğa bir tane, hemen diğer boşluğuma bir tane, boşluklara birer tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi birazcık açayım. Şöyle hemen gördüğüm boşlukların içerisine bir tane bir tane sık iğne olacak şekilde arkadaşlar köşeme kadar örüyorum. Hemen şöyle devam ediyorum. Şimdi şunu da gizleyerek öreceğim şurada. Şöyle şuraya gizleyeyim. Hemen şuraya bir tanecik batıyorum. Hemen köşe noktamıza. Şimdi tekrardan devam ettiriyorum. İlk başladığım noktadayım.
Her bir noktama bir tane olacak şekilde batıyorum. Köşemde ikişer tane batıyorum. İpin biraz örmesi zor arkadaşlar. Rafya biraz kalın bir rafya. İthal bir rafya, yerli değil. Yerli rafyalarla da yapabilirsiniz bunu. Biraz sert ama örüldüğü zaman gerçekten çok güzel duruyor. Eller birazcık perişan olsa da hemen şöyle yine köşeme geldim. Köşelerde iki tane batıyorum. Tekrardan kalan noktalarıma birer tane. Zaten size yolu gösteriyor arkadaşlar. Hani bakın bu şekilde bu köşeme kadar. Bunu büyük çantalarla da yapabilirsiniz. İpin ne kadar çok tozu dökülüyor şu anda fark ettim. Evet. Hemen büyük çantalarda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tabanı uyguladıktan sonra bu dönüşü yine köşelerde 2 tane olacak şekilde ya da 3 tane olacak şekilde, biraz daha büyük bir çanta isterseniz üçer tane batıp böyle uzunca bir taban yaptıktan sonra çantanızı üstüne uyarlayabilirsiniz. Hemen şu köşemizi de göstereceğim sizlere. Hemen geldim yine köşeme. Şöyle çekiştiriyorum elimle. Bu köşeme de şöyle arkadaşlar, zaten buraya iki tane battıktan sonra hemen ilk başladığım noktaya geliyorum ve burada artık arttırma yapmadan arkadaşlar, kalan sıralarda arttırma azaltma yapmadan yukarıya doğru öreceğiz. Bir yaklaşık 17 santim yine örmemiz gerekiyor.
17 santim olana dek bunu böyle spiral bir şekilde şu anda öreceğiz artık. Azaltma arttırma yapmayacağız. Şimdi bakın köşeye geldim. Köşede normalde alt sırada 2 tane batmıştık ama artık buralarda 2 sıra batmayacağız. Tek sıra. Tek sıra halinde her bir başağın üzerine bir adet sık iğne olacak şekilde arkadaşlar tamamlayacağız. Bu şekilde çantamızı 17 santim olana dek arkadaşlar bu sık iğnemizi örelim. Burs kısmımızı ağzına oturuyor mu oturmuyor mu o kısmımızı kontrol edelim. Eğer ki oturmazsa, biraz büyük gibi gelirse gözümüze, son 2-3 sıramızda kesmeler yapacağız. Bunu tabii çantamız biraz yukarıya doğru büyüyünce anlayabileceğiz. Şu anda anlayamayacağız. O yüzden şimdi arkadaşlar bunu 17 santim, 16-17 santim olana dek örelim arkadaşlar ve gelelim hemen bursumuzu üstüne şöyle oturtmamız gerekiyor biliyorsunuz ağız kısmımıza. Büyük ihtimalle oturacaktır zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Hemen ben bu kısmımızı örüp tamamlayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben çantamızın astarını yaptım. Ağız kısmını kapattım ve geldim. Astarın arkadaşlar böyle çevresini şöyle tamamen ölçüsünü alaraktan, bir de taban ölçüsünü alaraktan içerisine astarımızı yaptım. Daha sonrasında dikişledim ve geldim. Şimdi sizlere son kısmımız olaraktan markamızı dikeceğiz buraya. Daha sonrasında hemen ahşap bursumuzu çantamıza montajını yapıp daha sonrasında da bu şekilde bir zincirimizi takacağız. O şekilde istenildi çünkü. Daha sonrasında arkadaşlar çantamız hazırlanmış olacak. Ama öncelikle ne yapacağız? Öncelikle şöyle çantamızı ikiye katlayacağız ve şuradan arkadaşlar hemen bir belli koyacağız ve diğer köşeden aynı şekilde bir belli koyacağız ki çantamızı oturturken kasnağını, yani ahşap bursunu sıkıntı yaşamayalım diyerekten hemen ben buralara belli koyuyorum. Daha sonrasında hemen bursumuzu oturtacağız. Şimdi arkadaşlar bakın şu tarafı ben yaptım, oturttum. Bu tarafı yapmazsanız arkadaşlar, yani bu yaptığımızı ahşap bursunuzu takarken sıkıntı yaşarsınız. Neden? Kaydırmanız olur ve taktığınız bursunuz gerçekten boşa gider. Tekrardan sil baştan burs takmak zorunda kalırsınız. Hemen şu kısım şöyle Bu tarafa denk gelecek arkadaşlar. Böyle bu kısmı buraya denk gelecek. Yani tam şu kısmımıza gelecek şekilde ayarlayacağız. Şimdi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sizlere gösteriyorum. Çantamı elime alıyorum. Hemen şu kısımdan şöyle bir tornavida yardımıyla, minik bir tornavida yardımı ile şöyle arkadaşlar bu kısımdan içe ittiriyorum. Yani ahşap burslu çanta yapmak gerçekten çok zahmetli bir iş. Yani bursu zaten öyle hani bir tık daha hani maliyetli oluyor açıkçası. Böyle de hani birazcık daha zor oluyor ama sonucu mükemmel oluyor diyebilirim sizlere arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ilk yaptığım yeri kapatacağım. Çünkü kaymasın hemencecik o kısmı. Hemen şöyle biliyorsunuz mıknatıs diyorum. Küçük vidalarımız var. Bunları zaten poşetlere sarıp gönderiyorlar böyle. Çünkü kaybolma oranı çok yüksek. Hemen şöyle açayım. Çantamın içerisine atayım bunları. Evet. Hemen bunu alıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bunu vidalıyorum. Kaldıramıyorum çünkü şu anda kayabilir. O yüzden bakın şimdi öyle bir şey ki arkadaşlar ben bunu bir tık eğri taktım. O yüzden oturmadı şu anda. Ve şurayı şöyle bir tık genişletiyorum. Çünkü bazen bu deliklerini o kadar çok küçük açıyorlar ki sağ olsunlar. O yüzden biraz vidalamakta çok sıkıntı yaşadığımız zamanlar oluyor. Şu anda onlardan bir tanesi ve küçük olduğu için ellerimiz acıyor. Avuç içlerimiz. Hemen şimdi şurayı yapayım. Olmazsa diğer noktalarımızı birazcık genişleterek arkadaşlar yapacağım. Bakalım oldu mu? Evet. Şöyle bir hayli bir efor sarf ettim. Nefes alışım değişti fark ettiyseniz. Arkadaşlar yani yapmamız gereken şey tek tek buraları bu şekilde içe ittirip böyle yavaş yavaş tabii çantanızda zarar vermeden şöyle üstten üstten içe doğru ittirerekten bakın hemen zaten şuradaki astarınızdaki dikişiniz kaybolduğu anda yani çantanız oluşuyordur artık, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bu kısımda şu iki tanesini yapacağım. Sonra iki tane de bu tarafını yapacağım. Sonra hemen geleceğim buradaki ikiliyi. Sonra bu ikiliyi yapacağım ve çantamın diğer kısımlarını eklemeye başlayacağım. Çünkü bunu yapma sebebim bu kısımlar dengeli olsun ki çantamızın dengesi bozulmasın eklenirken. Diğer türlü arkadaşlar çok fazla yamulma yaşayabilirsiniz. Hemen şöyle bunu da takacağım. Ve söylediğim gibi diğer sol iki ve karşı taraftaki ikiliyi takacağım.
Ve çantamı bitirmiş olacağım o şekilde. Hemen ama ben bu delikleri genişletmem gerekiyor. Çünkü girmiyor arkadaşlar. Çok zorluyor beni şu anda. Ellerim yıpranacak. O yüzden bu delikleri genişleteceğim. Siz de eğer benim gibi zorlanıyorsanız bu delikleri bir tık genişleterekten arkadaşlar vidalama yapabilirsiniz. Ahşap burslu çantamız bu şekilde arkadaşlar. Beni azimle, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler varsanız biz de sizler için buradayız. Sizler için emek veriyoruz. Biliyorsunuz video çekmek çok zor. O yüzden bir beğeni, bir yorum, abone olmak hani zor olmamalı. O yüzden şimdiden ellerinize sağlık. Görüşmek üzere. Ördüğünüz çantaları benimle paylaşın. Açıklama kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da beni takip ederseniz eğer çantaların ilk etaplarını, hangi çantayı yaptığımızı, kanalıma hangi çantayı yükleyeceğimi oradan da yayınlıyorum. Tekrardan görüşmek